Hangi taş büyükse git vur başını. Hangi taş büyükse git vur başını. Ben bitirdim sana olan aşkımı. Sana değil sana akan gözyaşıma, damlasına bile layık değilsin. Değilsin, değilsin, layık değilsin. Değilsin, değilsin, layık değilsin. Sen benim sevdama layık değilsin. Sen benim aşkıma layık değilsin. Ne ararım seni, ne de sorarım. Ne ararım seni, ne de sorarım.